Vergi Usul Kanunu 353. madde doğrultusunda elektronik olarak düzenlenmesi gereken belgelerin Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirlenen zorunlu haller hariç olmak üzere kağıt olarak düzenlenmesi halinde özel usulsüzlük cezası uygulanır. Ceza tutarları yıllık olarak Gelir İdaresi Başkanlığı'nca belirlenir ve resmi gazetede duyurulur. 2022 yılında geçerli olmak üzere düzenlenmeyen e-belge için bu belgeyi düzenlemek ve almak zorunda olanlara her bir belge için 500 TL'den az olmamak üzere bu belgelere yazılması gereken meblağın veya meblağ farkının %10'u nispetinde özel usulsüzlük cezası kesilir. Bir takvim yılı içinde her bir belgeye ilişkin olarak tespit olunan özel usulsüzlükler için kesilecek cezanın toplamı 250.000 Türk Lirasını geçemez.